Ve ben de ne büyük sarılımı kendi kendime. Okul bahçesinde yapılacak olan etkinlikleri gerçekleştirmek üzere görevli öğrenci ve görevli yerlerine uğurlarken komutan Yeni
Elleri kalacak. Elleri.
Ne mutlu babalarımıza. Bizler de çok mutluyuz. Onu kurtarıp bize armağan ettiği cennet bir vatanda yaşıyoruz. Onun yılların istediği gibi göğsümüzü gere gere tüm dünyaya sesleniyoruz. Ne mutlu Türk'üm diye.
Bitti mi Ümit?
Bitti öğretmenim.
Çok güzel bir yazı olmuş bu. Seni yürekten kutlarım. Hadi çocuklar, arkadaşımızla beraber alkışlayalım.
Teşekkür ederim öğretmenim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Çok güzel hazırlanmışsın doğrusu. Hem o kadar işten hem, hem o kadar canlı bir anlatışın var ki. Doğrusu çok güzel.
Öğretmenim.
Bir şey mi soracaksın Çetin?
Evet öğretmenim.
Sor bakalım.
Arkadaşımızdan bu yazıyı yaparken hangi kitaplardan yararlandığını öğrenmek istiyoruz. Gerçekten çok güzel bir yazı olmuş.
Evet, bunu ben de merak ediyorum. Ümit, bana ve arkadaşlarına yararlandığın kitapları söyler misin?
Atatürk'le ilgili hepimizin bildiği kitaplardan yararlandım öğretmenim. Ama nasıl olur? Şaşmakta haklısınız. Gerçekten de bu ödevi yaparken elinde bulunan kitaplar hepimizin elinde bulunan kitaplardır.
Öyleyse başka kaynaklardan yararlandın.
Evet öğretmenim.
Nasıl bir kaynak bu? Nereden buldun?
Ben aramadan haberim oldu. Bana böyle bir eğlen, eğlenceli soru için büyük bir fırsat etmiştim. Özür dilerim. Çocuklara yasak hakkında lütfen. Doğruyu söylüyorum. Anlatsan belki bana yazmayacak, sizi araya döndüm.
Merakım gitgide arttı. Hadi anlat bize Siliken'den Bakalyon oldu.
Bir rüya öğretmenim. Rüya mı?
Rüya.
Evet, çok tatlı, çok güzel, üstelik zararlı bir rüya.
Sonra?
Sonra beni çok etkileyen rüyadan yararlanarak ödevimi yaptım.
Herhalde çok ilginç bir rüya oldu bu.
Evet, çok ilginç bir rüyaydı bu.
Bize anlatmaz mısın?
Anlatırım isterseniz.
Buna baksana, o fotoğrafı çeksin. Seni ben şey ondaydı da.
Haydi Ümit, hepimiz çok merak ediyoruz. Anlat da dinleyelim.
Okuldan eve gittim.
Bir bak ona.
Kitaplığında bulunan hepsiyle ilgili yazılmış kitapları bir kenara ayırmak oldu.
Bir bak.
Akşam yemeğinden sonra odama çıktım. Vakit kararı gecikmişti. Bu sırada iki annem